Ay baksanıza çocuklar ya. Burada ne var? Baksanıza mini minnacık. Sevin anneciğim, korkmuş mu acaba? Sevin, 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 korkma anneciğim. Sev ya üşümüş de buraya gelmiş, gördünüz mü? Merhaba. Merhaba kedicik, merhaba. Ay çok tatlı değil mi?
Hadi gidelim anne.
Çok tatlı.
Anne oradan.
Ben de seveyim ama ben de seveyim azıcık, ben de seveyim. Oo.
Anne.
Neden kızdı?
Cebine koyalım.
Pisicik pisicik. Küçücük minicik pisicik. Ay çok güzel değil mi ya? Ama öyle yaparsan korkabilir. Sevmen lazım.
Oyun yok.
Ama oyun yapıyorsun ama o korkabilir anneciğim. Heh, sev güzel güzel.
Dur oradan bakacağım.
C mi yapıyorsun sen ona ya? Miyavcık. Sev güzel güzel Yusuf. Korkmasın. Aa öyle korkutursun anneciğim. Öyle olmaz. Korkar senden gider. Hii, Yusuf Arda. Öyle çok yanlış anneciğim. Ah, gördün mü? Korktu bizden. Gel pis, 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 pis. Gel gel. İşte kaçırdınız.